Yaklaştım. Sağ sinyalimi açtım. Ne demiştik? İlk 4 tane bizim değil, değil mi? Biz hatchback olduğu için bizim aracımız.
Beyaz da geç.
İlk 4 ve son 4 bizim değil. O yüzden çöpten sonra durabilirsin ama sen beyazı da geç. O yüzden ortadan git. Yanaşmayacaksan ortadan gidiyorsun. Bırak gazı. Işığa nasıl gidiyorsam dubalara da o şekilde bas debriyaja. Hatta vitesini de boşa al. Unutma. Yavaşla. Gitsin, gitsin. Fren.
Şu eksik.
Tamam. O zaman biri al çünkü gidemez. Tamam. Yavaş yavaş. Evet. Sarının hizasında durdun. Tamam. Hatta biz inelim Merve ile seni izleyelim. Evet. Şimdi burada geri park yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sarı çizgilerin yanına duruyorum. Arkadaki açık olan boşluklara giriyorum, değil mi? Aracın yanına durdum. Burada dubayı görürken ileri geri hakkınız var, tamam mı? Dubayı ne yaptım? Camın sonunda çok az gördüm. Bu ne demek? Yandaki aracın bittiği nokta. Sonra lastiklerimi tam sağa çevirdim, geliyorum. Gel bakalım. Yavaş yavaş gel. Sol aynamıza bakarak geliyoruz. Arkadaki aracı tam görünceye kadar. Burası arkadaki aracın sol köşesi. Sağ köşesi. Şurası da aracın bittiği yer diyelim. Yani arabayı biraz geçtikten sonra durdum. Lastiklerimi düzelttim. Şimdi düz bir şekilde geliyorum. Bu sefer de öndeki aracı aynam kurtarıncaya kadar. Tamam. Çok güzel. Sonra tam sol kırdım. Gel yavaş yavaş. Aynamı da indiriyorum, sağ aynamı. Burada girerken vites oynama gibi bir hakkımız yok. Tek vitesle gireceğim. O yüzden yerimi iyi ayarlamam lazım. Takip ediyorsun. Sarıya çıktı, döndü. Yukarı aynana geç. Tamam. Lastiğini düzelt. Amaç sarıya basmasını istiyor. Kaldırıma yakın park etmemi istiyor. Ön dubalara vurmadık. Arka dubaya da vurmadıysak gayet güzel. Şimdi tek seferde girdim. Tek seferde çıkabilirim, değil mi? Vitesimi, sinyalimi ayarlıyorum. Arkamı kontrol edeceğim. Heh. O araba bence bir yavaşla dönecek mi? Dur kızım dur. Ha, dönecek. Devam. Sinyalini veriyor da hızlı gelince.
Evet.
Hadi bakalım. Debriyajı tutarak. Sonra 1, 2, yavaş.